Usta oyuncular Tomris ve Nusret Çetinel'in kızları Elif Alara Çetinel 40 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tomris ve Nusret Çetinel'in kızları Elif Alara Çetinel bugün yaşamını yitirdi. 26 Ekim'de beyin kanaması geçiren ve tedavi altına alınan Çelikel tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Acı haberi Melek Baykal sosyal medya hesabından duyurdu. Melek Baykal paylaşımında Allah'ım bu nasıl bir acıdır. Sevgili arkadaşımız Tomris'imizin biricik evladı Elif Alara'yı kaybetti. Üzüntüm sonsuz. Ne yazacağımı bilemiyorum. Rabbim Tomris'imize ve sevgili kardeşi Şirin'e dayanma gücü versin, sabır versin. Başka da bir şey diyemiyorum. Huzur içinde uyu, güzel kızım. Mekanın cennet olsun ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Nusret Çetinel 2021 yılında aramızdan ayrılmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.